Şimdi önümüzdeki günlerde çözümün ancak Mehdiyetle olacağını insanlar fark edecekler.
İnşallah.
Yani Deccal'le baş edemeyeceklerini, ancak onun karşı vazifelilerince bunun yapılabileceğini görecek insanlar.
İnşallah.
Rivayetler Deccal'in dehşetli fitnesi İslamlarda olacağını gösterir. Bütün ümmet istihaze etmiş. Allahu alem ve bil sevap. Bunun bir tevili şudur ki İslamların Deccal'i ayrıdır. Hatta bir kısım ehli tahkik İmam Ali'nin dediği gibi demişler. Onların Deccal'i Süfyan'dır. Yani Deccal çeşitli deccallere görev veriyor.
Evet.
Sen git mesela Türkiye'de görev yap diyor. Sen git Malezya'da görev yap diyor. Müslümanların Deccali de Süfyan.
Evet.
Yani Mesih Deccal görevlendiriyor. Çeşitli deccalleri görevlendiriyor. Ama bak bütün dünyaya Allah'ı inkar etmeyi mecbur bırakmış.
Evet.
İlkokul, ortaokul, lise ve üniversitede Allah alenen inkar ediliyor ve hiç kimse bir şey diyemiyor.
Evet.
Deccal'in görevlendirdiği deccallerden birisidir Süfyan. Müslümanlar için görevlendirilmiştir. Süfyan-ı Deccal ayrıdır o. Mesela diyor ki ahir zamanın dehşetli şahsı sabaha doğru kalktığında alnında münkir, kafir yazılmış olarak kalkar diyor. Yani şeytanın artık tam adamı olmuş oluyor.
Evet.
Gece içerisinde. Bak sabah kalktığında sabah kalkar diyor, alnında artık kafirliği yazar diyor. Münkir, münkir, kafir, küfre düşer artık diyor alnında. Gece ne oluyorsa oluyor, sabah kalktığında kafirliği anlaşılmış oluyor.
Evet.